Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün şakşuka konserve yapacağım. Malzemelerimiz bir buçuk kilo domates, dört tane patlıcan, dört tane etli biber, bir tatlı kaşığı tuz, dört beş diş sarımsak. Malzemelerimiz bunlar. Bir su bardağı da ayçiçek yağı. Şimdi bunları alacalı soyup doğrayacağım. Aşama aşama devam edeceğiz. Domatesleri küçük küçük doğradım. Rondodan, blenderdan geçireceğim. Bundan geçireceğim için soymadım. Şimdi onu pişireceğim. Patlıcanları alacalı soydum. Şimdi doğruyorum. Bir on beş yirmi dakika tuzlu suda bekleteceğim. Biberleri de böyle doğradım. Patlıcanların büyüklüğü böyle yeterli. Bu kadar yeterli. Tuzlu suda bekleteceğim. Sonra durulayıp kuruttuktan sonra kızartmaya başlayacağım. Patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken domatesi pişireceğim. Ocağımızın altını yaktım. Kapağını kapatıyorum. Piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Bir tarafta domates pişerken şimdi yağımı ısıttım. Her tarafa çırpmasın diye çok az bir tuz ilave ettim. Patlıcanları da kuruladım. Şimdi kızartmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil kızartıyorum. Domateslerimiz kaynıyor. Biraz tuz ilave ediyorum. Daha çabuk sulansın diye. Toplamda on beş dakika domateslerin pişmesi yeterli olacak. Domateslerimiz pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Sarımsakları da ilave edeceğim.
Domatesleri blenderdan geçirdikten sonra beş dakika daha kaynattım. Şimdi kızarttığım biberleri, patlıcanı ilave ediyorum. Serin bir yerde, kilerde veya buzdolabının alt raflarında saklayabilirsiniz. Şimdi bir beş dakikada bunlarla kaynasın. Benim küçük porsiyonluk kavanozlar var. Onlara koyacağım. Açtığım zaman bir açmada bitsin. Bu aşamada tuzuna bakabiliriz. Az, az gelirse biraz daha ilave edebiliriz. beş dakikada bundan kaynadı. Şimdi kavanozlara doldurup ters çevireceğim. Mis gibi kahvaltılık. Toplam süresi yirmi, yirmi beş otuz dakikada hazır. Biberleri, patlıcanları yağda kızarttığım için domatese ilaveden yağ koymadım. Bir, iki arkaya, bir öne. İyice sıkıştırıp ters çevireceğiz. Tekrar bunu da dolduralım. Biraz da sosundan koyalım. Bir, iki arkaya, bir öne. Kavanozları ters çevirdim. beş altı saat sonra ılıdıktan sonra serin bir yere, kilere veya buzdolabının rafına kaldırabiliriz. Şakşuka kavanozlarımız ılıdı. Şimdi buzdolabına kaldıracağım. Hazır kahvaltı. Lokum gibi oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.